Tabii çocuğa nasıl oturacağı, nasıl cep telefonu bakacağı, nasıl kitap okuyacağı mutlaka öğretilmesi lazım. Gördüğünüz gibi hepsinde e, başı eğmek yerine e, baktığı şeyi kendisine bakar hale getirmek önemli. Bunu öğretmek gerekiyor. Yoksa boyun sırt çocuklarda bile yakında başımıza gelir. Kişiye böyle bir çalışılmayacağı, düzgün ekrana kollar uzaklıkta, boyun dik vaziyette bükülmeden çalışmak gerektiğini ya, e, hastaya veya kişiye öğretmemiz lazım. Bu şekilde çalışan bir kişinin boyun fıtığı, boyun sırt ağrıları olmaması mümkün değil. Ve dediğim gibi böyle öne eğik istemiyoruz. Oturuşunu düzelt, sırtın destekli ve ekrana uzak, burnun gibi yaklaşma. Yaklaşmadan açıyı ayarla ve düzgün çalış şeklinde. Tabii burada da süre önemli. E, e, bilgisayar kullanımında ben efendim yedi sekiz saat bilgisayardan kalkmadan ya da üç dört saat çalışırım hocam. Böyle bir şey olamaz. Biz ders çalışırken nasıl kırk beş dakika çalışıp on on beş dakika ara veriyorsak gene kırk beş dakika çalışıp bir on on beş dakika ara vermemiz lazım. Ara verdiğimizde ne yapalım hocam? Ara verdiğimizde özellikle şu göğüs germe, bak şu hareket, şu bizim en çok tavsiye edeceğim hareket. Yine eller sırt e, belde, iki kürek kemiğini arkada birleştirme hareketi, iki e, eller omuzda çevirme hareketi, öne çevirme hareketi ve eller sarkık vaziyette kolların geri bükülme hareketi ve çevirme hareketi ve bu hareketi ve boyun germe hareketi özellikle tavsiye ettiğim egzersizler olarak e, masa başı çalışanlarına ona e, kırk beş dakika elli dakika çalışıp en az on tekrarlı bu hareketleri yapmasını tavsiye ederim.